Herkese merhabalar. Ekim ayında yay burçlarını neler bekliyor? Gün gün onlardan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Öncelikle kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız e, ve videolarımın altına e, bol bol yorum yazarsanız beni daha çok insana ulaştırırsınız ve daha çok insana da hep birlikte faydalı oluruz arkadaşlar. Hiç oyalanmadan hemen Ekim ayı yorumlarına başlıyorum yay burçları için. E, yay burçları için e, Satürn dördüncü evlerinde başlıyorlar e, ve onlar biraz hayatları aileleriyle ilgili konularda kısıtlanmış olabilir. Ancak aile ile ilgili konularda bir Ekim'de sosyalleşmekle ilgili gündemler var. Sosyal projelerle ilgili gündemleriniz var olabilir. Yine beşinci evinizde Şiron ve Kuzey Ay düğümünün olmuş olması da sizi aşktan yana fırsatlı bir dönem bekliyor. Çünkü Venüs ile Şiron'un ve Kuzey Ay düğümünün olumlu açısı sizi bu dönemde hedef noktanızda aşk ve çocuklar olduğundan bahsediyor. Ee, yine bir Ekim'de Ay beş, altıncı evinizde ve günlük hayatınızda aslında hedeflerinizle ilgili e, projeleriniz olabilir. Yine Jüpiter ve Uranüs e, sizin altıncı evinizde, günlük hayatınızda e, hem şanslı, bereketlisiniz hem de birçok fırsat elde ediyor olmalısınız. Bu dönem sizin için iyi diyebiliriz arkadaşlar. Yine e, en tepe noktanıza doğru gelmekte olan bir Venüs var ve bu da size Şiron'la ve Kuzey Ay düğümüyle olumlu açı verdiği için yine uzaklarla ilgili size fırsatlar veriyor. Merkür kariyer evinizde ve Uranüs'le olumlu açıda, bu da kariyerle ilgili hayatınızda ani gelişmelerin, ani anlaşmaların olduğundan bahsediyor. Belki de bu dönemde biraz yazmak, çizmek, anlaşmak, muhasebe yapmakla ilgili de hayatınızda bazı ani fırsatlar gelişiyor olabilir. Güneş ve Mars sizin on birinci evinizde. Bu da sizi daha çok sosyalleşmekle ilgili, özgürlükle ilgili konularda marjinal fikirler, orijinal fikirlerle ilgili e, gündemleriniz var olabilir. iki Ekim'e geldiğimizde ise Ay Boğa burcunda seyrine devam ediyor ve sizin altıncı evinizde ve e, Merkür'le olumlu açıda olduğu için e, sizi daha çok ani fırsatlar, hızlı davranmak, fırsatları yakalamak, hızlı anlaşmalar, çabuk çabuk anlaşmalar yapmakla ilgili, hızlı hesap yapmakla ilgili, e, yine zekanızın hızlı olduğu ve kariyere çalıştığı ile ilgili de gündemler veriyor. Daha çok maddi konularla ilgili e, zihniniz hızlı çalıştığı bir dönemdesiniz. üç Ekim'e geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'na geçiyor ve Güneş'le yaptığı olumlu açı sizi evlilik ve ortaklıkla ilgili yine güzel gündemler, güzel anlaşmalar veriyor olabilir. Yine e, sosyal çevrenizden bir ortaklık veya evlilikle ilgili gündemler, e, yeni tanışacağınız belki de insanlar ya da e, yine sosyal çevrenizden yapacağınız ortaklıklarla ilgili, birlikte hareket etmekle ilgili gündemler veriyor olabilir.
dört Ekim'e geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'nda, e, yine Güneş'le yaptığı olumlu açı yine size e, evlilik ve ortaklıkla ilgili fırsatlar vermeye devam ediyor. Ayın Şirona'da yaptığı olumlu açı sizi belki de aşkla ilgili konularda iyileşmekle ilgili ve e, bu aşktan yana, çocuktan yana olan iyileşmenin belki de eğer aşktan yanaysa evliliğe götürecek fırsatlar verebilir ya da çocuklarınızın böyle bir ortaklı işlere girişmesiyle ilgili, eğer küçük çocuklarınız varsa birlikteliği öğrenmekle ilgili de gündemler veriyor olabilir. beş Ekim'e geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'ndan çıkarken Mars'la olumlu açı yapıyor ve sizi sosyal çevrede atağa geçiriyor. Hızlı, hareketli, belki de sosyal çevrenizde bu dönemde hızlı olduğunuz bir e, zamandan geçiyor olabilirsiniz. Ay aynı zamanda Venüs'e ve Satürn'e de olumlu açı yaptığı için aslında sizin yolculuklara çıkmak ya da yurt dışı ile ilgili konularda tanınır olmakla ilgili gündemler veriyor olabilir. altı Ekim'e geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Sizin sekizinci evinize. Biraz burada ortaklıktan yana, ortaklık gelirlerden yana, banka kredilerinden yana, e, miras gündemleriniz varsa eğer burada bir şanssızlığın veya mücadelenin e, söz konusu olduğundan bahsedilebilir. Ayın e, Jüpiter'le yaptığı olumlu açı ise sizi aslında günlük hayatınızda bereketlisiniz ancak bereketiniz için biraz mücadele etmeniz gerektiğinden de bahsediyor olabilir. yedi Ekim'e geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda hala zorlu açıda, aslında ay düğümlerine zorlu açı veriyor. Ancak Neptün'le de olumlu açı verdiği için yine miras gündemleri olabilir bu. Ya da kredilerle ilgili, eşinizin gelirleriyle ilgili hayallerinizi gerçekleştirmek için aslında fırsat veriyor. Bu mücadelenizin e, evinize yansıması ile ilgili güzel e, fırsatlar veriyor olabilir. sekiz Ekim'e geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda dokuzuncu evinizde ve Merkür'le olumlu açı yapıyor arkadaşlar on birinci evinizden. Bu daha çok sizin uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmak, yabancı diller, yabancı kültürler ile ilgili yine e, uzaklardan bir anlaşma yapmak, yabancı ülkelerle anlaşma yapmakla ilgili bazı fırsatlar verebilir. dokuz Ekim'e geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda yine çocuklarınızın yurt dışına gitmesiyle, sevgilinizin yurt dışına gitmesiyle ya da yabancı kültürlerle ilgili bir iyileşmenin olduğundan da bahsediyor olabilir. on Ekim'e geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'ndan çıkarken e, ay düğümlerine çok güzel bir açısı var arkadaşlar ve güçlü bir açı. Evet, Uranüs'le ilgili biraz zorlu açısı var. Hani e, günlük hayatınızda zorlayıcı etkiler, hani hızlı olmak isterken biraz zorlandığından bahsediyor ama ay düğümlerine yaptığı olumlu açı ise sizi daha çok aşktan yana çocuklarla ilgili konularda hedeflerinizi gerçekleştirebileceğinizden de bahsediyor. on bir Ekim'e geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'na geçiyor ve burada e, kariyer evinize giriyor ve Venüs de burada kariyer evinizde. Bu dönemde e, kariyerden gelir elde etmekle ilgili önemli gündemleriniz var. Venüs her ne kadar Satürn'ün karşısında olsa da kariyer evinizde aileyle ilgili konularda netleşmekten hem de aslında e, yine şansınızı kariyerden yana kullanmaktan ve bu konularla ilgili fırsatlar yaratmaktan da bahsediyor olabilir. on iki Ekim'e geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'nda ve Uranüs'le ve Plüto'yla yaptığı olumlu açı sizi aslında yine kariyerden yana hızlı gelir elde etmekle ilgili ya da hızlı fırsatlar yakalamakla ilgili ya da orijinal fikirlerinizin e, önem kazanması ile ilgili gündemlerde veriyor olabilir. Bu da size kazanç getirecektir. on üç Ekim'e geldiğimizde ise Ayın Plüto ile yaptığı olumlu açı on birinci evinizden gerçekleşiyor ve sosyal gelirlerden e, kazanç elde etmekle ilgili fırsatlar var. Ancak burada Mars on ikinci evinize girdiği için ataklarınızı tam belki ortaya koymakla ilgili bazı sorunlarınız olabilir. Bu konuya dikkat ederseniz iyi olur. on dört Ekim'e geldiğimizde ise burada Ay Merkür'le kavuşuyor ve burada tabii hemen arkasında aynı gün bir tutulma gerçekleşecek ve sizin on birinci evinizde ve burada e, yine hayatınızı dengeye koymak, sosyal çevrenizi dengeye koymak, e, anlaşmalar yapmakla ilgili size bazı fırsatlar verebilir. Tabii bu sizin haritanızda destekliyorsa. on beş Ekim'e geldiğimizde ise e, Ay yine Terazi burcundan çıkmak üzereyken e, yine sizin sosyal çevrenizle ilgili yeni bir dönemin başladığından da bahsediyor. Satürn'den olumlu açı aldığı için sizi belki de e, evle ilgili, aileyle ilgili konularda e, belki sosyalleşmekle ilgili, aileyle birlikte sosyalleşmek ya da aileyle ilgili konularda e, bazı kararlar almak ve bu konuyu sosyal e, çevreye taşımakla ilgili e, gündemler verebilir. Yine mahkeme gibi konular varsa bunu sosyal platformlardan e, sonuca bağlamakla ilgili de olumlu fırsatlar verebilir. on altı Ekim'e geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda sizin on ikinci evinizde ve e, burada daha çok duygusal davrandığınız, duygusal olduğunuz bir gün. Ayın Jüpiter'le yaptığı karşıt açı sizi biraz günlük hayatınızda da gerilime sürükleyebilir. Kendinizi şanssız ve bereketsiz hissediyor olabilirsiniz. E, bu konuya dikkat edin. Biraz zorlayıcı bir açı gibi duruyor. on yedi Ekim'e geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'ndan çıkarken Ayın Plüto ile yaptığı olumlu açı sizi kazançlarla ilgili belki de biraz mücadele etmekten bahsediyor olabilir ama biraz hedeflerinizi gerçekleştirmekte de zorlanacağınız bir enerji de var. Dikkatli olun. on sekiz Ekim'e geldiğimizde ise Ay Yay burcunda sizin birinci evinizde ve e, hedefler noktanıza ve e, Venüs'e zorlu açı veriyor. Burada da biraz kariyerle ilgili, hedeflerinizle ilgili, e, kazanç elde etmekle ilgili mücadele etmek zorunda kalacağınızdan bahsediyor olabilir. on dokuz Ekim'e geldiğimizde ise Ay Yay burcunda hala daha e, hem e, Juno'ya hem de Kuzey Ay düğümüne olumlu açı veriyor. Burada sizin için aslında çocuklarla ilgili, aşk hayatıyla ilgili yeni gelişmelerin olabileceğini, belki de bir evliliğin başlayabileceğini ya da bir ortaklığın başlayabileceğinden de bahsediliyor olabilir. yirmi Ekim'e geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'nda sizin e, para evinize giriyor ve burada Venüs'le yaptığı olumlu açı sizi aslında e, kazanç elde etmekle ilgili, kariyerden gelir elde etmekle ilgili güzel fırsatlar veriyor. Bunu değerlendirin. yirmi bir Ekim'e geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'ndaki e, seyrine devam ediyor ve Uranüs'le yaptığı olumlu açıda sizin yine maddi hayatınızla ilgili ani gelişmelerin olabileceğinden e, bahsediyor. Bugün bayağı bir güzel bir gün. Siz bugün para kazanırsınız yani. E, ekstra böyle ticari işler, hani günlük kazanç elde ettiğiniz işleriniz varsa para kazanabileceğiniz bir gün diyebiliriz arkadaşlar. yirmi iki Ekim'e geldiğimizde ise Ay sizin üçüncü evinize geçiyor. Yakın çevre, kardeşler, kuzenler, akrabalarla ilgili hayatınızda bazı gündemler olabilir. Yine kariyerinizi engellemekle ilgili, e, hedeflerinizi engellemekle ilgili yakın çevrenizden bir manipülasyon olabilir. Hayallerinizi gerçekleştirmek için biraz e, çalışmanız gerekiyor olabilir. Aksiyona geçmek için biraz çalışmanız gerekiyor olabilir. Bu dönemde Merkür de sizin on ikinci evinize girdi. Gizli anlaşmalar yapmakla ilgili de bazı gündemleriniz olabilir arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. yirmi üç Ekim'e geldiğimizde ise Ay Kova burcunda Güneş'le yaptığı olumlu açı yine yakın çevreyle ilgili bazı başlangıçlar yapmak için potansiyel veriyor size. Bunu değerlendirebilirsiniz. yirmi dört Ekim'e geldiğimizde ise Ay sizin dördüncü evinize giriyor ve Satürn'e kavuşuyor ve Güneş'le çok güzel bir olumlu açısı var. Burada da e, aileyle ilgili konularda bazı kararlar vermek istiyorsanız, yine e, bazı aileyle ilgili konularda e, bir şeyleri başlatıp büyütmek istiyorsanız bu dönemi kullanabileceğiniz olumlu bir gündem var burada. Bunu değerlendirebilirsiniz. yirmi beş Ekim'e geldiğimizde ise Ay Balık burcunda hala daha sizin dördüncü evinizde. Yine Mars'la olumlu açısı var. Bugün atağa geçmek için yine güzel ve fırsatlı bir gün. Merkür'le de olumlu açısı var. Ee, yeni anlaşmalar yapmak, ailede <coughs> bağlant, aile bağlantılı anlaşmalar, inançlarla ilgili anlaşmalar yapmak için e, güzel bir gün. Belki bir deniz kenarından ev almak için de güzel bir gündem diyebiliriz buraya. yirmi altı Ekim'e geldiğimizde ise Ay Balık burcundan çıkarken e, yine sizin <coughs> Venüs'le karşıtlık yapıyor arkadaşlar. Burada da evet biraz e, bir gerilim olabilir, belki kararsızlıklar olabilir, ilişkilerle ilgili problem olabilir, maddi konularla ilgili problem olabilir. E, buna dikkat edin lütfen. yirmi yedi Ekim'e geldiğimizde ise Ay beşinci evinize giriyor ve Şiron'la kavuşuyor ve burada e, aşktan yana, çocuktan yana iyileşmekle ilgili güzel gündemler var. Bunu değerlendirebilirsiniz. Eğer sizin haritalarınızda e, destekliyorsa ve yirmi sekiz Ekim'de bir dolunay var ve tutulma var arkadaşlar. Burada e, tutulmanın etkisi aslında hem sizin e, aşk hayatınızı ve çocuklarınızı ilgilendiriyor hem de günlük hayatınızı ilgilendiren bir etkiden geliyor. Burada e, siz bu konuyu e, değerlendirmek için e, belki günlük hayatınızda yeni başlangıçlar yapacak veya günlük hayatınızda netleşmekle ilgili bazı durumlarınız olacaktır ve burada hedeflerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Evlilikle ilgili de belki gündemler veriyor olabilir veya ortaklıkla ilgili ya da amaçlarınızı gerçekleştirmekle ilgili. Ve yirmi dokuz Ekim'e geldiğimizde ise Ay Jüpiter'le kavuşuyor ve burada Venüs'le yaptığı olumlu açı aslında burada günlük hayatınızda kariyerden gelir elde etmek için de güzel fırsatlar veriyor denilebilir. otuz Ekim'e geldiğimizde ise Ay Uranüs'le kavuşuyor ve yine Venüs'le yaptığı olumlu açı yine size hızlı kazanç elde edecek ya da ilişkilerinizi, ilişkilerinizi hızlandırabilecek bazı gündemleriniz olabilir. Bu da günlük hayatınıza olumlu gelecektir. Ve son olarak otuz bir Ekim'e geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'nda sizin yedinci evinizde evlilikle ilgili, ortaklıkla ilgili ya da eşinizin eğitim alması ile ilgili ya da karşınıza gelen insanlara eğitim vermekle ilgili gündemleriniz var olabilir. Bu konuyu değerlendirirseniz sizin için faydalı olacaktır. Hedeflerinizi tutturabilirsiniz diyerek Ekim ayını tamamlıyoruz. Yay burçları için arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve videolarımın altına bol bol yorum yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ekim ayı için e, sizle dileğim şans, fırsat ve bereketin sizinle birlikte olduğu güzel gündemleri yaşadığınız bir Ekim ayı geçirmeniz dileğiyle diyorum ve hoşça kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.